Gerçek iflas eden kimdir biliyor musunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruyu sahabelerine sordu, kalplerinde derin bir anlam uyandırmak için. Onlar, insanların bildiği şekilde cevap verdiler. Bizim için iflas eden bir kuruşu bile olmayan kimsedir ya Resulallah. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara durumu daha geniş ve ciddi bir şekilde açıkladı. Benim ümmetimden gerçek iflas eden, malını kaybeden kişi değildir. Asıl iflas eden, kıyamet günü yanında büyük amelleri olan kişidir. Namaz, oruç, zekat ve sadaka. Bunlar görünüşte itaat ve Allah'a yakınlık gibi görünür, fakat sorun insanlarla olan ilişkilerindedir. Gün gelir, birini azarlamış, diğerine vurmuş, başkasının hakkını yemiş, masum kan dökmüş ve insanları zulmetmiş olur. Kıyamet günü onun amelinden diğer insanların hakları kesilir. Bu kişiden bu hak, ondan bu hak alınır. Amelleri bitince geriye hiçbir şeyi kalmazsa onların günahları üzerine yüklenir ve cehenneme atılır. İşte en büyük tehlike budur. İnsanlara yapılan zulüm yüzünden amellerin boşa gitmesi ve ibadetlerin insanlar nezdinde borç haline gelmesidir. Bu nedenle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruçlu olup da orucundan sadece açlık ve susuzluk alanlar vardır. Yani ibadetler güzel ahlak ve iyi muameleyle desteklenmezse etkisi eksiktir. Allah'a giden yol yalnızca namaz ve ibadetle değil, güzel ahlakla, insanlara adaletle, zulmü geri vermekle, zarar vermemekle, dil ve el ile kötülükten sakınmakla gerçekleşir.